Meclis üyelerimiz ve tüm yoldaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk her konuda kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olmasını hedeflemiştir. Bu konuda öncülük yapan Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ü şükran ve minnetle anıyoruz. Modern ve çağdaş anayasal yapısıyla övünen birçok batılı devletten çok önce bizlere tanınan seçme ve seçilme hakkı bugün yaşanan kadına şiddetle gölgelenmek. Ama yaşadığımız şu zamanda ülkemizde her on kadından ikisi okuma yazma bilmiyor. Kadın istihdamı giderek azalıyor. Her üç kadından biri aile içi şiddete maruz kalıyor. iki bin on dört ilk altı ayında yüz otuz dokuz kadın kocası veya yakınları tarafından öldürüldü. Bu cinayetler kalbimizi dağlarken hükümetin bu konuda yaptığı çalışmalarda cinayetlerin önüne geçemediğini ve kadınlarımızın paylarına tabutların düştüğü Cumhuriyetimiz ne yazık ki bugün her alanda cinsiyet eşitsizliği ile mücadele etmektedir. Şimdi soruyorum. on iki yıldır bu ülkeyi yöneten A K P kadınlar için ne yaptı? İkinci plana itmekten, sindirmeye ve eve kapamaktan çalışmakla başka neler yaptı? Yasaların koruyamadığı kadınlar için mücadele vermek yerine kadının aleyhine cinsiyetçi söylemler hız kesmeden devam etti ve ediyor. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'dan A K P'li belediye başkanına kadar kadının bedenini ve kararına ilişkin söz söyleme hakkını kendinde bulan A K P'li erkekler tüm tepkilere rağmen on iki yıldır söylemlerinden geri adım